Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 18 Mayıs Pazar günü açtım fincanınızı. Oğlaklar, şöyle görün siz de. Kendinizle övüneceksiniz. Büyük bir başarılara imza atacaksınız. İşinizle, kazancınızla, yatırımlarınızla alakalı baya baya kendinizle övüneceksiniz. İki bayan yan yana olmuş sanki çok önemli konuları çözecekler. Sizin için en iyisi, en güzeli olacak. Evliliğe adım adım gidiyorsunuz, ilerliyorsunuz, evliliğe doğru gidiyorsunuz. Yeter artık deyip kendi hayatınızı çizeceksiniz. Bir bayan yüzü çıktı. Kendi hayatına yön verecek. NS harfi çıkmış. Bu kişiden destek göreceksiniz NS harfinden. Üstünüze titreyecekler, fikirlerinizi alacaklar. Bir şey satılacak, ikiye paylaştırılacak. Ev mi, arsa mı, tarla mı? İkiye bölünen bir para var. Uzaktan da gelecek size iş teklifleri var. Sanki gemi çıkmış önünüzde. O gemiden bir teklif gelecek size. Uzaktan gelecek. Mesleğini bulmuş, mesleğini eline almış. Sanki aşktan vazgeçmiş, ben hayatımı yaşayacağım diyen bir erkek gözü çıktı. Aşkını bitirmiş. O kadar da beklemişsiniz onu. Yani bir kasıntılar, bir değişiklikler olmaya başlamış mesleğini eline aldıktan sonra. Para değiştirmiş. Baş harfi A harfinden büyük bir destekler göreceksiniz. Baş harfi A harfi. Elinizden bir şey gelmiyor. Birilerinin huzursuz olduğunu, hanesinin huzurlu olmadığını biliyorsunuz. Ayrıl demeye diliniz varmıyor. Senin yüzünden oldu, senin yüzünden ayrıldım demesin diye susuyorsunuz. Yani ayrıldığına çok üzülmüşsünüz onların. Ama daha barışacaklar gibi ya da tamamen bitiremediler bir şeyi. Bir süre hanenizde çocuklu birileri kalacak. Çocuğunu alıp sizin haneye doğru geliyor.
Siz bir ya mesleği yüksek bir kişi arıyorsunuz ya da zengin bir kişi arıyorsunuz. Aradığınızda bulamadığınız için, bulduğunuz anda da ciddiyete dönmediği için evliliği gerçekleştiremiyorsunuz. Ne zaman ki içinize sindi, kalbinize yattı öyle evlilik yapacaksınız ama onun da bir süresi var. Tanıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Tanıyorsunuz, size uymuyor. Yani sizin kafanızdaki bazı şeyler belirli. Yani aradığınızı bulacaksınız siz. Size ulaşmaya çalışıyorlar, ulaşamıyorlar. Kendi kendinize kızıyorsunuz, pişman oluyorsunuz birine mesaj attığınız için ya da aradığınız için. Kendi kısmetlerinizi, kendi nasibinizi kimseye yedirmeyeceksiniz. Kendi kısmetinizi, paranızı kimseye yedirmeyeceksiniz. Karma karışık duygular bitiyor ama yazlık bir yere doğru bir yerleşeceksiniz siz. Akılda, fikirde yani olmadan, belki de şu an aklınızda fikrinizde yok. Gidip yerleşeceksiniz oraya. Belki aileniz var, belki ev tutacaksınız, belki ev alacaksınız. Ama denize yakın bir yer gözüküyor size. Herkes hayatını yaşamış dört dörtlük. Ama sizin hayatınızı yaşayamayışınız birazcık sinir ve öfke yapıyor sizde. Kendinizi sırtınızdan hançerlenmiş gibi hissediyorsunuz. Sizden yaşça büyük bu kişinin bir sözünü dinleyeceksiniz. Bu belki 70, belki 80, belki 90 yaşlarında o kişinin tavsiyesini dinleyeceksiniz. Tecrübeli bir kişi. Birinin ölüp ölmediğini merak ediyorsunuz. Birine soruşturacaksınız. Ya da bir yerlerden baktıracaksınız.
Gününüz çok kötü geçmiş. Birkaç gün önce. O stresi üstünüzden atamamışsınız. Sizin paranız var olduğu sürece yanınızdaki dibinizdeki kişiler sizin yanınızda olacak. Biliyorsunuz ki yıkıldığınız anda, yani maddi, manevi ya da hastalık olarak ilk kaçışanlar dibinizdeki kişiler olacak. Bunun da farkındasınız. O yüzden hep bir kenara köşeye bir para, gizli para atacaksınız. Sürekli bir satış yapacak bir erkek yüzü çıktı. Yani o satışlardan sürekli bir para alacak. Düğün konusu konuşuluyor ama karşı taraf hazır değil. Tek başınıza yaparsanız düğünü, bir ev kurulumunu, düğün olur ama karşı tarafta hiçbir şey yok. Bunu yapabilecek bir gücü yok. Tam iki tane altın almışsınız karşınızdaki kişiye. Yüzük mü aldınız, künye mi aldınız? Hepsini satıp satıp yemiş. İlk defa hayatınızda bir kişiye böyle bir şey yapmışsınız aslında. Geçmişi düşününce çok üzülüyorsunuz. O yüzden geçmişi düşünmeyeceksiniz. Biraz daha geleceğe odaklanacaksınız. Çalıştığınız işten karlı çıkacaksınız siz yaptığınız işlerle. Durup durup işler konusunda turnayı gözünden vuracaksınız. Sanki topuğunuzda bir şey var. Topuğunuzdan yürüyemiyor musunuz? Topuk dikeniniz mi var? Ya da ayakta mı çalıştığınız için ayaklarınız mı ağrıyor? Bir ayağınıza doğru bakıyorsunuz. Ok yaydan çıkmış artık. Verdiğiniz kararların arkasında duracaksınız ve çok iyi ilerleyeceksiniz de.
Sizi iş yerinden koruyup kollayacaklar. Bütün imkanları sağlayacaklar. Yani o iş sizin için mükemmel ve iyi olacak. Anlam veremediğiniz bir mucizeler olmaya başlayacak hayatınızda. İş konusunda, kazançlar konusunda siz kazandıkça fesatlar çoğalıyor. Düşman demek istemiyorum. Siz kazandıkça, cebiniz doldukça fesatlar etrafınızda ortaya çıkıyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.